Zor yok. Gücünü cesaretinden alan, mücadeleci ruhu ve çelik gibi iradesiyle asla vazgeçmeyenler için zor yok. Dağda, ormanda, sıcakta ve soğukta, aydınlıkta ve karanlıkta onlara engel diye bir şey yok. Çünkü attıkları her adımda onlara güç veren, dayanıklı ve güvenilir bir yol arkadaşları var. Y D S varsa hiçbir koşulda zor yok. Burası Y D S. Ankara'da dünyanın son teknolojisini bünyesinde barındıran ve yüz bin metrekareyi aşan tesis alanına sahip fabrikamızda konusunda uzman ve araştırmacı otuz mühendisimizle ortalama yirmi yıllık tecrübeye sahip üretim ve lojistiği kapsayan üç bin kişilik organizasyonumuzla ihtiyaçlara yönelik yenilikçi çözümler üretiyoruz. Son otuz yılda yıllık ortalama yüz milyon doları aşan ciroyla sektörün öncü firması olarak deri ve ayakkabı sektörünün en büyük üreticisiyiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanında ürünlerimizi İngiltere, Danimarka, Norveç, Fransa, İtalya, İspanya, diğer Avrupa ülkeleri, Orta Doğu ve Asya orduları olmak üzere elli beş ülkeye ihraç ediyoruz. İklim ve operasyon özelliklerine göre müşterilerimizin isteklerini anlayarak onlar için en uygun ürünleri dünya çapındaki kalite standartlarıyla üretiyoruz. Haftalık yüz elli bin çift teknik bot üretim kapasitemizle kesintisiz üretim yapıyoruz. Sürdürülebilir kaynak kullanımını destekliyor ve çevre bilinciyle kurduğumuz güneş enerjisi panelleriyle elektrik ihtiyacımızın yüzde yetmişini kendimiz üretiyoruz. Y D S olarak silahlı kuvvetler ve güvenlik güçleri için özel olarak ürettiğimiz teknik bot, ayakkabı ve teknik tekstil ürünleri başta olmak üzere balistik gözlük, saraciye ve çadır konusunda dünya standartlarında üretim yapıyor, Ar-Ge aşamasından son çıktı haline kadar olan tüm aşamaları kendi bünyemizde gerçekleştirerek kaliteyi güvence altına alıyoruz. Ar-Ge bölümümüzün önceliği, teknik tekstil ve bot üretiminde tüm ihtiyaçlara cevap verirken, son teknoloji üretim standardı ve kalitesini yakalamaktır.
En iyi kumaşı ve en kaliteli deriyi seçerken gösterdiğimiz özen, bize göre temeli sağlam bir üretim süreci yaratmanın en önemli aşamasıdır. Her duruma karşı hazırda bulunan ham madde miktarı, üretim sürecimizin potansiyelini belirler ve sürdürülebilirliğini sağlar. Ham maddenin giriş sürecinden ürünün çıkış anına kadar tüm aşamalarda kalite standartlarına uyumlu ürün testleri yapıyor, kalitemizi korumak için en iyilerle çalışıyoruz. Son yıllarda genişlettiğimiz teknik ürün gamıyla başta silahlı kuvvetler olmak üzere tüm güvenlik güçleri ve profesyonellere yönelik çözümler sunuyoruz. yirmi milyon doları aşan yatırımıyla son teknolojiye sahip, sektörün en büyük makine parkuruyla kaliteli bir ürün elde etmek için tüm şartları yerine getiriyoruz. Yılda üç bin ton yüksek kalite kauçuk bileşenleri ve altı milyon çift bot üretim hacmiyle dünyanın en önemli kauçuk sağlayıcıları Bayer ve Lanxess'le çalışarak kalite standartlarımızı koruyoruz. Bir asker için ekipmanı her şeydir. En büyük kahramanların destekçisi olmanın gururuyla gözünü kırpmadan atılacak sağlam adımların güvencesi oluyoruz. En zor şartları düşünerek bir asker disipliniyle her detayı titizlikle kontrol ediyoruz. Her bir ürünü en iyi olma garantisiyle üretiyoruz. İngiltere'de bulunan Uluslararası Ayakkabı Teknolojisi ve Test Merkezi SATRA tarafından akredite edilmiş her türlü ayakkabı, bot, deri, çadır, teknik tekstil, kauçuk, poliüretan taban malzemesinin fiziksel ve kimyasal testlerinin uygulandığı bir laboratuvara sahibiz. Yüksek kalite standartlarımızı korumak amacıyla laboratuvarlarımızda haftada yüz elli bin ürüne uyguladığımız uygunluk testleriyle kalite kontrolünü fiziksel ve kimyasal metotlarla yapıyoruz. İstenilen teknik şartnamelere, NATO ve Avrupa normlarına uygunluklarını düzenli şekilde test ediyoruz. Zor şartlar altında elimizi taşın altına koymaktan çekinmiyoruz. Acil koşullarda ihtiyacı karşılamak için hızla aksiyon alıp AFAD ve Kızılay'la işbirliğiyle yüz bine yakın çadır üretimi yaparak ülkemize karşı olan görevimizi yerine getiriyoruz. Uluslararası platformlardaki başarılarımızla, elli beş ülkeyi aşan ihracat hacmimizle sektörünün en büyüğü ve yol göstericisi olmanın gururunu yaşıyoruz. Y D S ile hiçbir koşulda zor yok.